Türkiye'de biraz önce bahsettiğiniz 2,5 milyon hacı adayı vardı. Kalbi burası için pırpır atıyor. Ama bazıları gelebiliyor, bazıları gelemiyor. Şimdi Covid pandemi sürecinde, Covid-19 pandemi sürecinde bir kapanma oldu. Ama bu sene artık normalleştik ve 80 bin üzerine, biraz önce ifade ettim, 85 bin.
88.430 hacımız var bu sene.
Çok güzel. Şimdi
Görevlilerimizle birlikte 92.000.
burada bunun altını çizmek istiyorum. Yani kim onlar? Nasıl oldu? O 88.300 hacı adayı 2,5 milyon kişinin içerisinden aday adayından nasıl oldu da seçildi de geldi?
Evet.
Yani burada nasıl bir usul var? Yani bir vatandaş olarak, hacca gitmek isteyen bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak ya bana haksızlık ediliyor denebilecek bir durum var mı? Onu merak ediyorum hocam.
Evet. Hemen ifade edeyim. Biz her yıl belli dönemlerde hac için müracaat alıyoruz. Ve almış olduğumuz müracaatlar bittikten sonra geçmiş yıllardaki müracaat edip de Kur'a'dan çıkmamış olanlarla birlikte Kur'a çekiyoruz. Örnek verelim. Bu sene çekmiş olduğumuz Kur'a'da 14 sene öncesinden beri yazılmış, halen Kur'a'da çıkmamış olan vatandaşlarımız da Kur'a'ya girdiler. Demek ki zannediyorum 2009 yılından bu yana ya da 2010 yılından bu yana yazılmış hala bekleyen kardeşlerimiz var. Başka ülkelerde sıralı sistem uygulanıyor.
Hı hı.
Sıralı sistem. Kim önce yazılmışsa o gidiyor.
Ha, anladım.
Sonra yazılana örneğin 50 sene sonraya gün veriyorlar. 60 sene sonraya gün veriyorlar. Daha da ötesini söyleyeyim. Geçen yıl bir ülkeden bizi ziyaret eden bir heyet, Hac Bakanı'nın da içinde bulunduğu bir heyet bana bir belge gösterdi. Belgede 98 sene sonra hacca gideceksiniz diye belge vermişler.
Sıranız...
98 sene sonra. Şimdi bizde böyle sıralı sistem olsa bizde de aynı durum söz konusu olur. Katsayılı sistem şudur. Bu sene hacca yazılmış olan bir kere Kur'a'ya girebiliyor. Bir kere. 2 yıl önce yazılmış olan 2 kere 2 4 kere. 3 sene önce yazılmış olan 3 kere 3 9, 9 kere. 10 sene önce yazılmış olan 10 kere 10 100, 100 kere Kur'a'ya giriyor.
Ha, katsayılı böyle yani işte 10 yıldır değil, 10 kere değil. Onun çarpanıyla.
Onun çarpanıyla 100 kere. Mesela 10 yıl önce yazılmış olanlardan 30 bin kişiye Kur'a çıkarken Bu yıl yazılmış olan 225 bin kişiden sadece bir kişiye kura çıktı.
Oo, oo, bu anladım.
Burada da eskiden, önceden yazılmış olanların ne kadar şanslı olduğunu görmüş oluyoruz. Buradaki tavsiyem bir an önce genç yaşta hacılarımızın yazılmaları, yani müracaat etmeleri.
Ha.
Ben hacca gitmek istiyorum diye müracaat ederlerse yazıldığı andan itibaren Kur'a'ya giriyorlar ve kaç yıl önce yazılmışsa o yılın kendisiyle çarpımı kadar Kur'a'ya girmiş oluyor.
Hak kazanıyorlar.
Burada şöyle bir heyecan oluşuyor. Nasıl ki hepimiz de hacla ilgili geleceğimiz, hacca gideceğimiz ya da bir şekilde buraya geleceğimiz belli olunca nasıl bir heyecan taşıyoruz değil mi? Yani onu anlatmak mümkün değil. İşte hacılarımız da her Kur'a'ya girdiklerinde çok büyük bir heyecan yaşıyorlar. Biz Kur'a çekeceğimiz zaman bunu bir merasimle yapıyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığı'nda konferans salonumuza vatandaşlarımızı davet ediyoruz. Konferans salonuna sığmıyorlar. Konferans salonunun dış kısmına ekran koyuyoruz. O ekranda da Kur'a anını takip etsinler diye. Ben Kur'a için butona basmadan önce çıkıyorum, sahnede bir konuşma yapıyorum. Diyorum ki değerli kardeşlerim, biraz sonra butona basacağız. Bir kısmınıza çıkacak, bir kısmınıza çıkmayacak. Çıkanlar da gözyaşı dökecek, çıkmayanlar da gözyaşı dökecek. Çıkanlar mutluluk gözyaşı dökecek, çıkmayanlar üzüntü gözyaşı dökecek. Allah bilir ama üzüntüden dolayı dökülen gözyaşları, mutluluktan dolayı dökülen gözyaşlarından belki de Allah indinde daha makbuldür. Onun için siz vazifenizi yaptınız, müracaatınızı ettiniz, Kur'a'ya giriyorsunuz her yıl, siz üzerinize düşeni yaptınız. Feize azemte fetevekkel alallah. Cenab-ı Hak böyle buyuruyor. Üzerine düşeni yap, yaptıktan sonra Allah'a tevekkül et. İşte onun için hacca gelmek isteyen, hac üzerine farz olmuş ya da işte şimdilik farz olmamış ama ileride farz olur diye de yazılabilir. Yani diyelim ki bu sene yazıldı, 5 sene sonra, 6 sene sonra eğer hac mükellefiyeti doğarsa kendisine hazır bir şekilde haccına gelmiş olabilir. Önemli olan yazılma işini vatandaşlarımızın yapmış olması lazım. Yazıldıktan sonra o vebalden kurtuluyor. Ne zaman çıkarsa o zaman gelmek kendisine nasip oluyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.